Efendim, kentsel dönüşümü konuşacağız. Bu anlamda neredeyiz? 2024 yılında bu konuda bizi neler bekliyor diyeceğiz. Bizlerle birlikte kentsel dönüşüm uzmanı Mimar Doktor Nihat Şen olacak. Hoş geldiniz, merhabalar.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun. Nasıl bir yol haritası kentsel dönüşümde göreceğiz? Özellikle geçtiğimiz sene 6 Şubat sonrası gündemde kalan bir konuydu. Yine gündemde kalmaya devam ediyor. Mevcut adımlar bu anlamda neler?
Şimdi şöyle diyelim, artık neler görmemiz gerekiyor? Öncelikli olarak bir kere bu işin mıştım, etmiştim, yapacağım cakcuklardan uzak duracağız ve ayağı yere sağlam basan, vatandaşın hak ve hukukunu koruyan, vatandaşı ekonomik koşullarda rahatlatan, mülkiyet hakkına saygılı, alan bazlı kentsel dönüşüm çalışmasını hemen başlayacağız. Hemen. Artık çalıştaylar, toplantılar, onu böyle mi yapalım, bunu böyle mi yapalım, bunlara geçtik. Neden? Artık kentsel dönüşümü yavaşlatan yönetmelikten kaynaklı bir takım şeyler yönetmelikte artık değişti. Sürecin hızlanması için yönetmelikte gerekli revizeler de yapıldı. Şimdi yapmamız gereken bu işin vatandaşın hak ve hukukunu koruyan, ilin, ilçenin altyapısıyla üst yapısıyla gelecek yüzyıllara hazırlayacak alan bazlı dönüşüm modellemelerini yaparken bizi biz yapan değerlerin korunması, mimari karakter, mümkün ise tabii ki yatay yapılaşma, çevresel faktörler, beşeri ilişkiler ve bu toplumun mozaiğini teşkil eden genel kültürümüze sahip çıkan bir dönüşümü yaparken de bu işin ekonomisini, finansını da çözmüş olarak yapacağız. Artık merkezi hükümetten kaynak gelecek de yapacağız. Böyle bir beklentiyi artık arşivin raflı tozlarına kaldırıyoruz. Yıllardır özellikle kentsel dönüşümde nedenlerini, niçinlerini acı tecrübelerle yaşadık. Bakın çok yakın bir tarihte 6 Şubat'ın seneyi devriyesini yapacağız. 6 Şubat'ı unutmayalım. Depremde kimse sözleşme yapmadı. Şu tarihte sözleşme olacak, şurada olacak diye bir şey yok. Dünyanın her yerinde oluyor. Bakın dün Kırgızistan 7 şiddetinde sallandı.
Şu an bile olabilir. Zamanın verimli kullanarak, zamanın ne anlama geldiğinin idrakinde olarak, tırnak içinde ifade ediyorum, siyasi gelecek endişesi duymadan ulusal bir güvenlik problemi olarak ele alacağız ve hemen inşaatlara başlayacağız. Yaparken de kendi maliyeti, kendi içinden çıkacak ekonomik modelleri Türkiye'nin her yerinde uygulamamız lazım. Bir bakanlığın sorumluluğuna bırakmak kadar yanlış bir şey yok. Kendi yatırımı kendi içinden çıkan modelleri uyguluyoruz. Başarılı çok sonuçlar elde ettik. Örneğin Karadeniz'de, Ordu'da, Ordu Büyükşehir Belediyesi ile kendi kaynağını üreten bir kentsel dönüşüm çalışmasını başardık. Çalışmalara devam ediyoruz. Artık bu işin siyaseti de yok. Muhalefeti yok. Üzüldüğümüz zaman 85 milyon olarak üzülüyoruz. Deprem siyasi görüş tanıyor mu? Deprem dini inanış ayırıyor mu? Hayır. Bu nedenle aklın el verdiği ölçüde öze dönük zihinsel dönüşümü hallederek bir an evvel sahalara girip can güvenliği riskli olan binaları güvenli binalara dönüştüreceğiz. Bakın, dönüştürmek mecburiyetindeyiz. Yıllardır acı tecrübelerle artık bunu popülist politikalardan uzak, burada çok yakın bir tarihte 31 Mart'ta yerel seçimlere giriyoruz. Yeni seçilecek belediye başkanlarına da ciddi sorumluluk düşüyor. Bu nedenle vatandaşın can ve mal güvenliğini ön planlanan öncelikli bölgelerden başlayarak bu işi hizmet odaklı yapmak mecburiyetindeler. İstanbul'da önemli.
Peki nasıl bir süreç olacak? Evet, çok güzel izah ettiniz. Vaktini bilmiyoruz, zamanını bilmiyoruz. Her an olabilir, şu an bile olabilir. Din, dil, ırk, deprem seçmiyor ama burada nasıl yol kat etmemiz gerektiğini de elbette merak ediyoruz. Bu süreç nasıl başlamalı, nasıl ilerlemeli ve herhalde en kritik soru şu ki şu an kentsel dönüşümde neredeyiz?
Bir kentsel dönüşümün yürürlüğe girdiği 2012 yılından bugüne kadar hiçbir şey yapılmadı dersek doğru olmaz. Yapılanlar var, yeterli mi? Hayır. Daha fazla yapmalıydık. Daha hızlı hareket etmeliydik. Çünkü yapı stoğumuzun artık ne kadar kötü olduğunu hep beraber idrak ettik, gördük. Bundan sonra yapılması gereken bir, belediyeler bu işin mutlaka bir tarafı olmak mecburiyetinde. Görev alanındaki, sorumluluk alanındaki yerlerden, öncelikli bölgelerden hemen kentsel dönüşüm çalışmasına başlamak zorundalar. Bunu yaparken de Kendi ekonomisi, kendi maliyeti kendi içinden çıkacak modeli hayata geçirmek zorundalar. Bunun başka çaresi yok. Bütün çalışmalar yapıldı. Mahalle mahalle belli. Hangi ilçede ne kadar binanın acilen dönüşmesi gerektiğini artık Sağ Sultan duydu. Değil mi? İstanbul'da ne diyoruz? 600 bin konutu acilen yenilememiz lazım, 1,5 milyon konutu. Nerede olduğu da belli. Bu saatten sonra oradaki mülkiyet hakkına sahip duyacak bir zihniyet anlayışıyla, tabii yeni yapılacak rezerv konut alanlarına gitmeyecek vatandaşlar için yerinde kentsel dönüşüm çalışmasına hemen başlayacağız. Bu işin maliyetini de kendi içinden çıkaracağız. Bakın bunun başka yolu yok. Çünkü bunca yıldır bu işe emek veren biri olarak, sahalarda olan biri olarak bu işinin yavaş ilerlemesinin en büyük nedenlerinden biri maliyeti, ekonomisi ve finansı. Bu nedenle diyoruz ki kendi maliyeti kendi içinden çıkacak modellemeli kesinlikle hemen hayata geçireceğiz. Birdenbire bunu yapmak her yerde zor olabilir. Öncelikli bölgelerden başlıyor. Bunlar da belli. İstanbul'un hangi ilçesinden başlanacağı da belli. Ne diyoruz? Marmara'ya deniz kıyısı bulunan ilçelerde ve öncelikli mahalleler, bunlar da belli ve parsel bazlıdan ziyade alan bazlı dönüşüm modellemesini hemen hayata geçireceğiz. Zaten Bakanlık ve Toplu Konut İdaresi rezerv alanlarda gerekli konut üretimini bir taraftan yapıyor. Biz aynı zamanda bu kurumlara yerinde kentsel dönüşümde yüklediğimiz zaman kısa sürede bu işi başarmamız mümkün değil. Hep beraber bu işe sarılmamız lazım. Demek ki öncelikli bölgeler ilk sıra. İki, alan bazlı kendi maliyeti için, kendi içinden çıkan modellemeyi. Üç, bu işin siyaseti olamayacağı için paydaşları bu sürece dahil etmekten başka çaremiz yok. Ve belediyeler bu işin tetikleyicisi, organizasyoncusu ve ara bulucusu olmak mecburiyetinde. Belediyeler de her yere yetişemeyebilir. Ama işin ara bulucu vazifesini ele alarak bir kamu kurumu olması hasebiyle yerel üreticileri, yerel tedarikçileri, yerel müteahhitleri de işin içine katarak vatandaşın da belki konforlarından biraz feragat etmeleri ki etmeleri gerekiyor. Süreci hızlandırmaktan başka çaremiz yok.
Hocam burada inşaat maliyetlerinin yanı sıra bunun içerisine bir de eleman eksikliğini ekleyebilir miyiz? Bu hususta vinç operatörü kullanacak elemanların temininde de problemler yaşandığını okumuştum. Yine bu tecrübeleri aktaran kişilerle sohbet etmiştim. Bunun da payı var mı?
Evet, bu kadar işi hemen yapacağız diyoruz da bunlar tabii böyle fabrikasyon yapılamıyor. Bunlar için bir iş emek gücü gerekiyor. Deneyimli, kalifiyeli elemanlar gerekiyor. Evet, Türkiye'de bu konuda sıkıntı var mı? Maalesef var. Ciddi, tecrübeli, inşaatta deneyimli, kalifiye elemanlarımız da var. Bunların bir bölümü, üzülerek ifade edeyim, yurt dışına gitti. Diğer bir bölümü de deprem bölgesinde, yani 6 Şubat'ta etkilenen deprem bölgesinde çalışıyorlar. Maalesef ara eleman yetiştiremiyoruz. Demirci, kalıpçı, sıvacı, duvarcı ara eleman yetiştiremiyoruz. Bu nedenle bu ara elemanı kısa sürede kapatmak da mümkün olmadığına göre belki belirli bir süre yurt dışından işçi getirmek zorunda kalabiliriz ki getirmeliyiz. Bir an evvel bu binaları dönüştürmekten başka çaremiz yok. Mesafeli, yani süresi belli olan yurt dışından işçileri getirirken de ara eleman teşvik edici sistemi Türkiye'de hayata geçirmemiz lazım. Bugün bir demirci, kalıpçı ustası 40-50 bin lira maaş alıyor. Sadece operatörden bahsetmiyoruz. Biz de inşaat yapıyoruz. Yeri gelir demirci ustası bulamıyoruz. Bugün 10 kişiyle başladığımızı yarın 5 kişiyle devam etmek zorunda kalabiliyoruz. Ara eleman teşvik edici, yani toplumda belki hakir görülen ama bence çok önemli bir vazife görüyor. Bu toplumun güvenli yaşam alanlarında oluşturan ustalarımızı, gençlerimizi teşvik edici sistemle onlara eleman olarak yetiştirmek durumundayız. Meslek liselerindeki sadece bunlar dijital ve teknolojik olarak değil ama usta olarak da ciddi gelir elde edebilecekleri ve sosyal hakkı sağlayabilecek sistemi hayata geçirmemiz lazım. Belki belediye iktisadi teşekkülleri kendi kadrolarına bu ara elemanları alarak bu açığı kapatabilirler ama süreci hızlandırmamız için belirli ülkelerden süreli işçi getirmekten de başka çaremiz yok.
Hocam özellikle İstanbul için bazı veriler de verdiniz. Yapılması, dönüşülmesi gereken konut sayısına da temas ettiniz. Burada hem ne kadar sürede bunun gerçekleşebileceğini merak ediyorum. Diğer yandan da özellikle depremler yaşandıktan sonra maalesef işte yapıda mı sorun var, mimaride mi sorun var soruları da çok fazla geliyor. Burada yatay mimari mi uygulanmalı? Nasıl bir mimari yöntem kullanılmalı?
Şimdi öncelikle şunu ifade edeyim. Dikey mimari depreme dayanıklı değildir demek yanlıştır. O zemin yapısına uygun yüksek binalar da yönetmeliğe uygun şekilde çözüldüğü, malzeme kontrol denetimi yapıldığı takdirde yüksek katlı binalar da depreme dayanıklıdır. Biz sadece yatay mimari dememizin nedeni bizler Türk toplumu olarak toprağa yakın yaşamayı seviyoruz. Yani komşularıyla ilişki olmayı seviyoruz, selam vermeyi seviyoruz. Robotik dikey 4 metrekarelik fanusa binerek 30. kata çıkan, komşusunun ne halde olduğunu bilmeyen bir kültürden gelmediğimiz için toplum olarak da binlerce yıldır bir devlet yapısına sahip ve devam ettirebilmemiz için de bu yaşam kültürümüze uygun yaşam alanları yatay mimari uygun olduğu için bunu söylüyoruz. Pandemi sürecini unutmayalım. Hep beraber 1,5-2 yıl evlerde hapis kaldık. Evlerimizin ne kadar bize uygun olup olmadığını hep beraber idrak ettik. Kendimizi toprağa dışarı attık. Biz toprağa yakın teması seven bir kültürden geliyoruz. Bu nedenle ne diyoruz? Beşeri ilişkileri güçlendiren diyoruz değil mi kentsel dönüşümde? Mahalle kültürü diyoruz. Affedersiniz, 30 katlı, 40 katlı, 4 metrekarelik fanusa binerek 30. kata çıkarken hangi komşunuzu göreceksiniz de ne yapacaksınız? Bizler maneviyatımıza düşkün toplumuz. İnanışımızla yaşantımız örtüşmediği takdirde ayrışmalar başlar. Bu nedenle yatay mimariyi önemsiyoruz. Tabii ki her yerde yatay mimari yapmak mümkün olmayabilir, dikey mimari de yapılabilir. Bu ayrı bir şey. İstanbul önemli. Niye önemli? İstanbul bugün Türkiye nüfusunun neredeyse 1/4'ünü barındırıyor. Ayrıca Türkiye ekonomisinin %45-50'si bölgeden sağlanıyor. Acilen ne diyoruz? 1,5 milyon konutun 600 bini yenileyeceğiz. Bunun başka çaresi yok kardeş. Çünkü İstanbul'da zamanında bu dönüşümü gerçekleştiremediğimiz takdirde İstanbul'a bir doğal afet anında hangi yollarda kimin nasıl gireceği belli değil. Türkiye ekonomisini de ciddi anlamda sarsabilir. Çünkü İstanbul dediğimiz zaman ne diyoruz? Finans merkezi. Ulaşımın, kültürün başkenti, medeniyetler kenti, doğasıyla değil mi? Enerji birleşimi aktarımı noktasıyla, ulaşımıyla, ticaretiyle, finansıyla hakikaten bir dünya şehrinden bahsederken bizim zamanı çok verimli kullanarak kısa sürede bunu dönüştürmek zorundayız. Ve iddialı bir şey söylüyorum.
Sürece paydaşlar hakikaten ulusal bir güvenlik problemi olarak girdiğinde bizim 3-4 sene gibi bir süreçte öncelikli bölgelerdeki riskli binaları dönüştürmememiz mümkün değil. Zaten İstanbul başlı başına bir ekonomik değer. Yaratacağınız katma değeri yüksek, feasible, marka değeri yüksek projeler üreterek bunları çok kısa sürede başarabiliriz.
Evet. Nihat Bey, çok teşekkür ederiz katkılarınız, değerlendirmeleriniz için. Doktor Nihat Şen bizlere eşlik etti. Kentsel dönüşümü konuştuk. Böylece süremizin de sonuna geldik. Görüşünceye dek hoşça kalın.